Merhaba arkadaşlar. Yeni sıfır Mondial Drift-L alacak arkadaşlarım için üzücü bir haberim var arkadaşlar. Ee, Mondial bayileri de artık Yamaha bayileri gibi stokçuluğa başladı. Size başıma gelen küçük bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bu motoru aldığım servise gittiğimde e, o günün stoğunda altı adet drift geldiğini söylediler bana. E, ben de fotoğrafını çektim tesadüfen. Yani arkadaşlarıma falan göstereyim diye. Arkadaşlar ertesi gün arkadaşıma o stoktan bir adet drift almak için gittiğimizde motorun bittiğini söylediler arkadaşlar. Yani hepsinin satıldığını söylediler. Yani bu yalana ben çocuk inanmaz yani. Bunun üzerine daha diyecek bir şey bulamıyorum. Bu motorun site fiyatı kırk üç bin iki yüz T L iken hani gidip de bayilerin fırsatçılık yapıp elli bin, elli beş, altmış bin yazanı gördüm sahibinden de. Hani şöyle bir durum var. Bayinin istediği fiyattan daha pahalı isteyen arkadaşlarımız da var aramızda. Hani yapmayın arkadaşlar. E, hayalleri olan arkadaşlarımız var. Almayın. Bunların eline fırsat vermeyin. Resmen bu fırsatçılıktır. Hani benim motorum da olsa hakkı neyse onun alınması gerekiyor. Yani gidip de arkadaşlar motor elli bin liranın üzerine çıktıktan sonra durumunuz da varsa üç beş daha koyun arkadaşlar üzerine. Gidin N S iki yüz alın, R S iki yüz alın. Ne bileyim C F moto olabilir. O tarz motorlara bakın arkadaşlar. Gidip de yüz yirmi beş motora bunu vermek mantıklı değil.